Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda siz sevenlerim tarafından beğenilir. Arkadaşlar, Bir Zamanlar Çukurova dizisinin artık üçüncü sezonu başlıyor. Bildiğimiz gibi üçüncü sezonda İbrahim Çelikkol da diziye çekilecek. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve dizinin başrol oyuncusu güzel oyuncumuz ile birlikte e, fotolarını sizlere sunuyorum. İnşallah videomu beğenirsiniz. Eğer öyle olursa beğeni atıp abone olarak bana yardımcı olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipte kalın ki çıkan en son haberlerden ilk siz haberdar olasınız.